Fubi ile kripto gündeminden merhaba. Kripto para piyasasında Bitcoin havası esiyor. 50 bin doları zorlayan kripto para devi, yatırımcıların pazar günü yaklaşık 49.700 dolar seviyesinden kar almaya başlamasıyla 46 bin doların altına geriledi. Ardından fiyattaki düşüş CME açığını kapattı ve Bitcoin 47.700 dolar seviyelerine yükseldi. Bununla birlikte mevcut destek seviyeleri geçerli olmazsa başka bir satış dalgası da ortaya çıkabilir. Gelecek başka bir düzeltme varsa keskin bir şekilde satın alınması ve Bitcoin'in yeni zirvelere yükselmeye devam etmesi beklenebilir. Ethereum'un son durumuna baktığımızda ikinci en büyük kripto para biriminin yükselen bir takoz modelinin sonuna yaklaştığını ve yakında %35'lik bir düşüşe işaret ettiğini görüyoruz. Ethereum balinalarının sayısı düşüşte ve bu düşüş tezine güven katıyor. 1760 dolarlık arz engeli geçersiz kılınırsa yükseliş senaryosu da ortaya çıkabilir. Altcoin'lere baktığımızda öne çıkan haber olarak Elon Musk'ın Dogecoin hakkında yaptığı yeni paylaşımı görüyoruz. Elon Musk şaşırtıcı bir şekilde bu seferki tweetinde büyük Dogecoin sahiplerinin coinlerini satması karşılığında onlara tam destek vereceğini ve dolar olarak yardımcı olacağını açıkladı. Musk'ın bu tweet'i Dogecoin sahipleri tarafından tepki gördü. Dogecoin bu tweetin ardından %20 düşüş yaşadı. Bir diğer öne çıkan gelişme de Cardano'nun kurucusunun yaptığı yeni açıklamalar oldu. Cardano kurucusu yeni paylaşımında Ethereum'un ciddi bir rakip olmadığını ve Cardano'nun fiyatının yanı sıra asıl önemli olanın yapılan projeler ve gelişmeler olduğunu söyledi. Bununla birlikte dikkat çeken altcoin'lerden biri de VeChain oldu. Bitcoin'in fiyatı 23 Aralık 2020'den bu yana %365'lik bir artış gösteriyor. VeChain'in yükseliş görünümü 0,3 doları işaret ediyor ve göstergeler %250'lik bir boğa rallisi öngörüyor. Fubi ile kripto gündeminde son 24 saatte öne çıkan gelişmeler bu şekildeydi. Detaylı haberlere kriptofubi.com'dan ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.